Hoş geldin anneciğim.
Ha, ver canım.
İyiyim iyiyim. Ben senin bavullarını hazırladım ama sen yine eksik bir şey var mı diye bakarsın.
Ha, ay vallahi çok makbule geçti. Yok canım, ne eksiği olacak, tamamdır hepsi.
Aman ne olacak canım, gel.
Oh.
Evde durumlar nasıl?
Eyvallah, keyfimiz yerinde.
Ah süper.
Bombayı veriyorum, hazır mısın?
Evet.
Hande ile ilgili bir şeyler duydum demiştim ya sana.
Evet.
Doğruymuş.
Ay ne diyorsun anne ya?
Vallahi.
Ay var ya bu Hande'den her şey beklenir. Karsu'nun en yakın arkadaşıyken Reha'yı ayarttı. Eninde sonunda belliydi böyle bir şey olacağı.
Karsu'ya söylemek için can atıyorum şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen benim yanımda arayıp anlatır mısın? Lütfen.
Ay bak bu da bayılır böyle şeylere.
Sanki sen bayılmıyorsun.
Çok arıyorum o zaman.
Hadi ara. Ay olaya bak ya.
Hoparlörü alayım da.
Allah.
Dur. Hı.
Efendim anne.
Karsu, sana inanılmaz bir haberim var. Lütfen ayaktaysan otur.
Ne oldu?
Hande Reha'yı aldatıyor.
Ne?
O estetik doktoru vardı ya, Mete Okçuoğlu. Adamın kızı Tılsım'ın sınıf arkadaşı hani. Ailece de görüşüyorlarmış, rezalete bak.
Ay inanamıyorum. Tam Hande'den beklenecek bir davranış.
İşte alma mazlumun ahını.
Çıkar aheste aheste.
Evet hayatım. Ve tabii ki bunu Reha'ya söyleme zevkini de sana bırakıyoruz.
Ay yok anne ya.
Kızım nasıl yok? Eline böyle bir koz geçmiş ya.
Gerçekten inanmıyorum sana Karsu.
Ben Reha gibi biri değilim. Kısasa kısas yapamam. Hiç uğraşamam. Ne halleri varsa görsünler.
Ay, ay vallahi senin bu ermiş hallerin beni benden alıyor yani.
Hakikaten ya.
Anne, ben bununla mı uğraşacağım Allah aşkına? Zaten böyle bir şey gizli kalmaz ki. Eninde sonunda patlar, görürsünüz.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ay, çok sıkıcısın Karsu.
Bence de.
Hadi ben Deniz'in okuluna gelmek üzereyim. Kapatıyorum. Bay bay.